X kare 21'den küçük en fazla 20 olabilir. Buraya da 20'yi yazarsak 83 olur. A en fazla 83 olur. Doğru cevap A seçeneğidir. Burada C'de kalan bölenden küçük. Yani C için 1, 2, 3 olabilir. Toplam 6. Doğru cevap D seçeneğidir. D'nin alabileceği değerler 5'ten küçük 0, 1, 2, 3, 4 olur. C'nin alabileceği değerler 6'dan küçük 0, 1, 2, 3, 4, 5 olur. Bu 5 değere karşılık buradan da 6 değer var. Yani buradan 6, buradan 5 değer var. 5 kere 6'dan 30. Doğru cevap A seçeneğidir. ABC 24 sayısı son iki basamağı 24 olduğu için 4'e bölünür. Burada böldüğümüz 36 sayısı da 4'e bölünür. 36 ile herhangi bir sayıyı çarpıp buraya yazdığımda sonuçta buraya yazacağım sayı 4'e bölünür. O yüzden çıkardığımda kalan sayının da 4'e bölünmesi gerekir. 36'dan küçük olacak kalan iki basamaklı olacak, 4'e bölünecek. 12, 16, 20, 24, 28 ve 32. 6 seçenek var. Doğru cevap E seçeneği. 10 faktöriyeli hepsini 8 faktöriyel cinsinden yazalım. 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel artı 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 9 çarpı 8 faktöriyel artı 8 faktöriyel. Toparlayalım. Burası 90, burası 9. 99 tane 8 faktöriyel bölü 9 ve 1, 10 tane 8 faktöriyel. Bunu bölersek 99 tanenin içinde 10, 9 kere var. 90 tane 8 faktöriyel olur. Çıkarırsak 9 tane 8 faktöriyel kalır. Kalan toparlanırsa 9 faktöriyel olur. Doğru cevap D seçeneğidir. ABCD ilki için 102 tane AB artı 1'dir. Bu ABCD'yi 100 AB artı CD diye açalım. Karşı taraf 102 AB artı 1 olur. Karşıya atarsak CD eşittir 2 tane AB artı 1 oldu. Yani AB CD eksi 1 bölü 2 oldu. İkincisi için bakalım. İkincisi için de ABCD'yi hemen 100 AB artı CD şeklinde açıyorum. Buna bakıyoruz. Eşittir 49 çarpı CD artı 20. Karşı tarafa attığımda 100 tane buraya AB'yi de bu cinsten getirip yazalım. CD eksi 1 bölü 2 eşittir 49'dan 1 çıktı 48 çarpı CD artı 20. Sadeleştirdik, 50 oldu. 50 tane CD eksi 50 eşittir 48 CD artı 20. 2 tane CD eşittir 70 oldu. CD buradan 35 çıktı. CD 35. CD'ye buraya 35'i yazarsak 34 bölü 2'den 17 çıkar AB. CD'yi 35 bulmuştuk. Bu rakamların toplamı da 1 artı 7 artı 3 artı 5 olur. Yani 16 doğru cevap C seçeneğidir.
BC küçükten büyüğe sıralanmış ardışık sayılar AK, BK artı 1, CD K artı 2 olsun. 3'e bölümünden kalan için rakamlar toplamını buluruz. Birinci ifadede 4 tane C var. İkinci ifadede 3 tane B var ve 2 tane A var. Bu ifadenin rakamlar toplamının 3'ün katı olması lazım tam bölünebilmesi için. C yerine K artı 2 yazıyorum. B yerine K artı 1 yazıyorum. Aslında buna hiç bakmama gerek yok çünkü direkt 3'e bölünüyor. Direkt atabiliriz onu. K yazdık. Buradan 4K eksi 2K'dan 2K artı 8 geldi. K'ya verebileceğim en küçük değeri veriyorum. 3'e tam bölünmesi için 2 veriyorum. K'ya 2 verdiğimde A 2 olur, B 3 olur, C 4 olur. Bu sayıların toplamı da 9. Doğru cevap E seçeneğidir. 6 günde bir nöbet tutuyor. 7 günde bir de haftanın günleri tekrar ediyor. Yani 6 kere 7 42 günde bir tekrar nöbet pazartesiye başa döner. İlk başladığı yere gelir. Yani şöyle. Birinci nöbetini pazartesi tuttu. 7. nöbetini pazar tuttu. Buraya günleri de yazalım. Aradan 6 gün geçti. Cumartesiye geldi. 13. nöbetini yani 13. günde tuttuğu nöbeti cumartesi tuttu. 19. günde tuttuğu nöbeti cuma. 25. günde tuttuğunu perşembe. 6 ekledim. 31. günde tuttuğunu çarşamba. 37. günde tuttuğunu salı ve 43. günde tuttuğunu tekrar buraya geldi. Pazartesi günü tekrar ettik. Bu şekilde 42 günlük periyotlarla tekrar edecek bu nöbet işi. 365 günün içinde kaç tane 42 var onu bulalım. 8 tane var. 336, 15'ten 6 çıktı. 9, 29 gün kalıyor. 8 tane bu periyotlarda 42 günlük periyotlar var. Yani her 42 günün içinde kaç tane cumartesi pazar nöbeti olduğunu bulalım. Burada bir pazar nöbeti var. Bir de burada cumartesi nöbeti var. Demek ki her bu 42'lik periyotta 2 tane cumartesi pazar nöbeti tutuyor. 8 tane olduğu için 8 çarpı 2'den 16 gün burada hafta sonuna denk gelen nöbeti var. Kalan 29 günde de yani şuraya bakacağız. Burada da 2 tane nöbet var. 16 artı 2 18. Doğru cevap şurası 2. 18 D seçeneğidir. Palindrom sayı birinci basamakla son basamak eşit olacak. 3 basamaklı sayı için söylüyorum. Burada 3 basamaklar sorulmuş bize. Birinci basamakla üçüncü basamak eşit olacak. Ortada da herhangi bir basamak olabilir. 200'den büyük dediği için 210'dan büyük. İlk yazacağım sayı 212. Sonra bu araya yani tek tek yazmayacağım. 252, 5 gelebilir. Bu 5'i artırırım, 8 koyabilirim. Orta yazabileceğim sayılar bunlar. 300'lü 303 ile başlarım. 3'e bölüneceği için buraya bir 3 eklersem yine 3'e bölünür. 6, 9. Şimdi de 414 ilk 3'e bölünen sayı. Rakamları toplamı 3'ün katı olacak. Buna 3 ekliyorum. 4 oluyor. 3 ekliyorum. 7 oluyor. Bir sonraki 3'e bölünen sayı 525. Başı sonu aynı olacak. Rakamları toplamında 3'ün katı olmasına dikkat ediyorum. 3 ekledim 5, 3 ekledim 8. 606, 3, 6, 9 şeklinde gitti. Bir de 717 var. 4 yazabiliyorum. 4, 760'ta duracağım için burada duruyorum. Burada toplam kaç tane olduğuna bakalım. 3 tane, 4 tane, 3 tane, 3 tane, 4 tane ve 2 tane olduğu için 19 tane doğru cevap C seçeneğidir.
ABCTL var elinde. Bu ABCTL'yi 6 kişiye paylaştırdığında 3 lira fazla parası kalıyor ya da 4 kişiye paylaştırdığında 3 lira fazla parası kalıyor. Yani bu 3 lira fazlayı çıkarsak, ABC'den bu 3 lirayı çıkarsak bu para hem 6'ya hem 4'e tam bölünüyor. 12'nin katı. 12'nin katını K olarak göstersek K'ye verebileceğimiz değerler en az 13 veririm çünkü 150'yi geçmesini istiyorum. 13 verdiğimde 156 oluyor. Bir de en fazlasını bulalım. Bu da 3 basamaklı olmayacak şekilde en fazla değeri veriyorum. Buraya bir de 83 verdiğimde bu da 1000'e yakın bir değer oluyor. 13 ile 83 arasında değerler verebiliyorum. 83 ile 13 arasında 71 tane sayı var. Onu da şöyle buluyoruz. 83 eksi 13 burası 70 artı 1 ekliyorum. Terim sayısından buluyorum. 71 doğru cevap C seçeneğidir. 12 basamaklı AA sayısı hangisine kesinlikle bölünür? Öncelikle burada 12 tane basamak var. 12 tane A var. 12 tane A bu bana 3'e bölündüğünü gösterir. Çünkü rakamları toplamı 12A 3'ün katı. Yani 3'e kesin bölünüyor. Bir de artı eksi artı eksi diye yan yana yazdığımızda şu şekilde artı eksi artı eksi böyle yazdığımızda bütün artılarla eksilerin birbirini götürürüz. Bu da 11'e bölünebilmenin kuralı. Hepsi birbirini götürüp 0 kaldığı için 3'e ve 11'e tam bölünür. Yani 3'e ve 11'e tam bölünen sayı da 33. Doğru cevap D seçeneği. 72 TL olan üründen belirli sayıda satın alıyor ve cebinde 4248 TL'si kalıyor. 72'yi 4248'e çok yakın olacak şekilde kaç tane ürün satabilir diye baktık. 17 ile 72'yi çarparsak 1224 oluyor. Bunu 4248'den çıkaralım 1224'ü. 4, 2, 0, 3. Bize verilen formata uygun bir sayı bulduk. Kaç tane ürün olduğu sorulmuş. 17 tane ürün, doğru cevap D seçeneği.